Herkese merhaba. Çocuk Treni'ne hoş geldiniz. Kış etkinliği için evde kar yaptık. Oyuncaklarımızı yerleştirelim. Bunlar yaptığımız çam ağaçları. Bunlar da öbürleri. Nasıl yapıldığını kanalımızda bulabilirsiniz. Gerçek bir kar hissi veriyor. Şimdi ben kardan adam yapacağım. Ben dokusunu çok beğendim. Kardan adamımız tamam. Beğendiniz mi? Ben çok beğendim.
Şimdi de evde kar yapımı zamanı. Öncelikle genişçe bir kaba ihtiyacımız olacak. Biz dikdörtgen bir borcam kullandık. Sizler farklı kaplar kullanabilirsiniz. Kabın genişliğine göre yeteri miktarda karbonatı kaba koyuyoruz. Karbonatın kıvam alması için saç kremi ekledik. Ayrıca tıraş köpüğü kullanarak da yapabilirsiniz. Ve şimdi iyice karıştıralım. Bu aşamada karışım kar hissi verinceye kadar malzeme miktarını artırabilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra hazırlayacağınız kar ile çocuklarınız çok mutlu zamanlar geçirecek.
Sizinle bir deney yapalım mı? Sizce yağmur yağınca neden kar erir? Hadi deneyimize başlayalım. Şimdi karın üstüne yağmur yağacak ve karlar eriyecek. Hadi damlatalım. Biraz daha damlatalım. Wow! Çok güzel oldu. Nasıl eriyor görüyor musunuz? Çok güzel.